Merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Amasya'ya gitmeye karar verdik. Bakalım Amasya'da bizi neler bekliyor. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Amasya gezimiz başlıyor. Otobüsü bekliyorum şu an.
Amasya geçmişi sekiz bin beş yüz yıla dayanan bir şehrimiz. Dünyada e, geçmişi en eski olan şehirlerin e, aşağı yukarı herhalde dünyada üçüncü veya dördüncü sırada olması lazım. Güzel bir şehir, Şehzadeler şehri. Ondan sonra gezilecek çok tarihi yerlerimiz var. Herkese Amasya'yı bekleriz.
Burası Amasya. Şehzade şehri. Şu anda Çılgın Usta'yla buluşuyorsunuz. Çok mutlusunuz Allah'ın izniyle. Ben de sizden mutluyum. Ben de sizlere aşığım ve sevgili Amasyalar. Bütün sevenlere selam.
Aleykümselam. Bugün Amasya'ya geldik ve şu an e, Amasya'da e, abimin yanındayız. Kendisi e, kendisi usta bir restoranda ve Amasya hakkında bize bilgi verecek. Buyurun abi.
Evet dostlar. Şehzade şehrinden güzel Amasya'mıza sizlere selamlıyoruz tabii ki. Amasya'dan seksen bir vilayete selam diyoruz. Bütün sevenlerimize, bütün dostlarımıza, bizi takip edenlere çok selam diyoruz. Tabii ki Amasya'nın şu anda yöresel yemekleri anlatacağız Allah'ın izniyle inşallah. İlkten başlayalım. Gömbe, çörek yani.
E, hamurdan yapılıyor. Haşhaşlı oluyor. Siyah haşhaş, sarı haşhaş. Bir de artık keşkeğimiz var. O da yarım oluyor. Nohut, içinde kemik suyu artı et. Hep de salça. Bir de Amasya'mızın yöresel toyruğu çorbası var Allah'ın izniyle inşallah. Size tavsiye ederiz. Amasya'ya gelip de yani gezip de bu toyruğu çorbası muhakkak için tercih edin inşallah. Bir de baklava dolmamız var Amasya'mızın yöresel yemeğimizden. Bamyemiz var Allah'ın izniyle. Bir de Amasya'da ilk odun ateşinde döner yapan çılgın dönercimiz var. Tabi bu Gazi, Tokat, Sivas, Ordu, Erzurum, Erzincan bu bölgede odun ateşinde dönerimiz çok meşhurdur. Etlerimiz kendimiz yapıyoruz, kesiyoruz. Büyükbaş hayvanımız var, küçükbaş hayvanımız var. Özel çiftliğimiz var aynı zamanda. Zepselerimiz Kızılca köyünden geliyor. Domates, biber, marul hep biz kendi yetişiyoruz Allah'ın izniyle. Sizlere teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun inşallah.
Teşekkürler.